Merhaba sayın izleyiciler, ben Cemal Çuhadar, Türkiye Silah Teknoloji Ürünleri platformumuza hoş geldiniz. Bugün sizlere ortak üretici ülkeler arasında olduğumuz F otuz beş savaş uçağının üretiminde Türk firmalarının payı nedir konusunu ele aldık. Türkiye F otuz beş projesine on iki Temmuz iki bin ikide yedinci ortak olarak katılmış ve yapacağı F otuz beş üretimi ile ilgili olarak karşılıklı anlayış muhtırası imzalamıştır. Türkiye yüz dört artı on altı adet F otuz beş A B almak istediğini ifade etmiştir. Ancak şu an resmi geçilen sipariş adedi paket bazında altı artı sekiz artı sekiz artı sekiz F otuz beş A olarak toplam otuz adettir. Şu an altı adet resmi olarak Türk Hava Kuvvetleri'ne teslim edilmiş ancak politik sorunlardan dolayı A B D'de bekletilmektedir. Biz asıl konumuza gelelim. on iki milyar dolardan daha fazla üretim katkısı ile toplam on adet Türk firması projeye katıldığımız günden beri aralıksız destek veriyor. Peki bu firmalarımız neler ve hangi parçaları üretiyor? Alp Havacılık F otuz beş iniş takımı, bileşenleri ve titanyum entegre bıçak rotorları dahil olmak üzere yüzden fazla F yüz otuz beş motor parçası üretmektedir. Aselsan, F otuz beş elektro-optik hedefleme sistemi parçaları geliştirmektedir. Ayrıca Et Northrop Grumman ile F otuz beş C N I aviyonik arayüz kontrol cihazı üzerinde çalıştılar ve kısa vadede tam ölçekli üretim faaliyetlerine başladılar. A S H füze uzaktan arayüz birimi ve panoramik kokpit ekranı olmak üzere iki büyük F otuz beş bileşeni için dünyadaki tek kaynak sağlayıcısıdır. Fokker Elmo F otuz beş elektrik, kablolama ve ara bağlantı sisteminin yüzde kırkını ve ayrıca tüm merkez kablolama sistemlerini üretiyor. Fokker Elmo ayrıca F yüz otuz beş motoru için E V I'zi geliştiriyor ve bunun için İzmir'de önemli bir üretim payı bulunmaktadır. Havelsan gelecekteki Türk F otuz beş Entegre Pilot ve Bakım Eğitim Merkezi ile ilgili sistemlerinin Türkiye'de yapısını geliştirilmektedir. Kale Havacılık, T A I ile birlikte F otuz beş gövde yapıları ve düzeneklerini üretiyorlar. Üstelik, her üç varyantın, F otuz beş A, F otuz beş B ve F otuz beş C, iniş takımı kilidini üreten dünyadaki tek kaynak tedarikçisidir. M I X, F otuz beş uçak komponentlerini ve montajlarını gerçekleştiriyor. Roketsan ve TÜBİTAK F otuz beş uçaklarında taşınacak olan S O M J mühimmatının geliştirme, üretim ve entegrasyonunu üstleniyor. Ayrıca yerli üretim H G K mühimmatını uçağa entegre edebiliyoruz ve ürettiğimiz S O M J mühimmatını F otuz beş kullanan ülkelere ihraç edebiliriz.
A B D'den sonra F otuz beş gövdesini üreten dünyadaki tek tedarikçi. Kompozit, yüzey ve silah bölmesi kapakları dahil hava giriş kanallarını üretiyor. T A I, alternatif görev ekipmanları olan havadan zemin pilonları ve adaptörleri de içeren F otuz beşlerin yüzde kırk beşini stratejik olarak üretmektedir. Türkiye A B D ve İngiltere'den sonra en büyük pazıcı durumundadır. Türkiye'ye kendi F otuz beş motorlarının bileşenlerine üretme izni verilmiş ve aynı zamanda ilk Avrupa bölgesel F otuz beş ağır bakım merkezi seçilmiş.